Selamlar. Bugün masamızda Türkiye'nin sanayi devlerinden biri var. İskenderun Demir ve Çelik, yani hepimizin borsada bildiği adıyla İ S D M R. Şirket son finansallarını açıkladı ve biz de bu karneyi satır satır birlikte okuyacağız. Bakalım bu dev şirketin son performansı bize ne fısıldıyor? Haydi rakamların dünyasına dalalım.
Şimdi bir şirketin finansal tablosunu elinize aldığınızda bu aslında bir karne gibidir, değil mi? Performansını, sağlığını, geleceğe dair ipuçlarını hep bu karnede görürsünüz. Bazen pekiler vardır, bazen de geliştirilmeli denen notlar. İşte biz de şimdi İ S D M R'nin karnesine açıp bakıyoruz.
Peki bu analizde yol haritamız ne olacak? Çok basit. Önce genel bir bakış atacağız, karnenin geneli nasıl diye, sonra en kafa karıştırıcı yere kar rakamlarına dalacağız. Orada ilginç sinyaller var. Ardından şirketin temelini yani bilançosunu bir sağlık kontrolünden geçireceğiz. Borç ve nakit durumuna bakıp en sonunda da cebe atılacak en önemli çıkarımlarla bitireceğiz. Hazırsanız başlıyoruz.
Evet, ilk durağımız çelik devinin karnesi. İlk izlenim ne yönde bir bakalım.
Aklımızdaki o temel soru şu: Türkiye ekonomisinin bu kadar önemli bir oyuncusu son çeyrekte ne yaptı? Nasıl bir performans gösterdi? Rakamlar bize bir başarı hikayesi mi anlatıyor yoksa bir uyarı mı var? Gelin cevabı aramaya en heyecanlı yerden, kar rakamlarından başlayalım.
Ve işte hikayenin gerçekten ilginçleştiği yere geldik. Çünkü kar rakamlarına baktığımızda durum hiç de basit değil. Sanki birbiriyle konuşmayan, hatta çelişen rakamlar var. Karışık sinyaller alıyoruz.
Şu karşılaştırmaya bir bakın, inanılmaz bir tezat var. Bir tarafta şirketin cebine en son giren para, yani net karı yüzde altı nokta sekiz düşmüş. Ama diğer tarafta şirketin asıl işinden, yani demir çelik üretip satmaktan kazandığı para, yani esas faaliyet karı tam yüzde altmış beş nokta sekiz fırlamış. Yahu bu nasıl olabilir? Biri aşağı giderken diğeri nasıl bu kadar zıplayabilir?
Grafikteki o çubuğun nasıl fırladığına bir baksanıza. Bu gerçekten çok etkileyici bir sıçrama. Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Şirketin kalbi, ana motoru, yani çelik üretip satma işi tıkır tıkır işliyor. Hatta tam gaz çalışıyor diyebiliriz. Operasyonel olarak çok güçlü bir performans var. İşte bu gizemi çözmek için şu iki kavramı netleştirmemiz lazım. Esas faaliyet karı ve net kar. Şöyle hayal edin, bir restoranınız var. Sadece yemek ve içecek satışından kazandığınız para sizin esas faaliyet karınızdır. Ama o parayla dükkanın kirasını, personelin maaşını, vergileri, kredileri ödedikten sonra cebinizde kalan son kuruş var ya, işte o da net kar. Aradaki fark bu kadar basit aslında.
Ve geldik o kilit soruya. Ana motor bu kadar güçlüyken araba nasıl yavaşlamış gibi görünüyor? Yani esas faaliyet karı coşarken net kar nasıl oluyor da düşüyor?
Bu çelişkiyi çözmek için artık arabanın kaputunu açıp daha derine, şirketin mali yapısının temeline yani bilançosuna bakmamız şart oldu. Sıradaki adım bilanço sağlık kontrolü. Bakalım bu gizemin cevabını burada bulabilecek miyiz? Şirketin genel mali sağlığı ne durumda? Cevabın tam da şirketin bilançosunda saklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bilanço bize şirketin finansal istikrarının adeta bir röntgenini çeker. Nesi var, nesi yok, borcu ne kadar, varlığı ne kadar hepsini orada görürüz. İşte karşınızda bilançonun en basit hali. Karmaşık görünmesin, üç temel sütun var. Toplam varlıklar, yani şirketin sahip olduğu her şey. Toplam yükümlülükler, yani borçları ve en önemlisi öz kaynaklar, yani varlıklarından borçlarını çıkardığımızda geriye kalan net değer. Ve işte bilançodan gelen ilk güzel haber. Şirketin net değeri, yani o bahsettiğimiz öz kaynakları sadece bir çeyrekte yüzde dört buçuk artmış. Bu ne demek biliyor musunuz? Net kârdaki o küçük düşüşe rağmen şirket bir bütün olarak büyümeye, değer kazanmaya devam etmiş. Bu çok olumlu bir sinyal. Şimdi bilançonun daha da derinlerine iniyoruz ve en kritik iki kaleme odaklanıyoruz. Şirketin borcu ve kasasındaki nakit. Ve karşımıza ilk çıkan rakam biraz ürkütücü olabilir. Şirketin toplam finansal borcu tam otuz dokuz nokta yetmiş beş milyar lira. Evet, yanlış duymadınız. Milyar. Bu rakam ilk bakışta alarm zillerini çaldırabilir ama hikayenin tamamı bu değil. Peki gerçekten de bu bir sorun mu? Yani bu kadar büyük bir borç şirket için bir risk mi? İşte bu sorunun cevabını vermek için madalyonun diğer yüzüne bakmamız gerekiyor. Ve işte madalyonun diğer yüzü. O devasa borca karşılık şirketin kasasında ve banka hesaplarında tuttuğu nakit ve benzeri varlıkların toplamı tam elli nokta yetmiş dört milyar lira.
Bu gerçekten inanılmaz önemli bir nokta. Yani şirket finansal borçlarının tamamından daha fazla nakit tutuyor elinde. Basit bir hesap yapalım. İ S D M R bugün dese ki ben bütün finansal borçlarımı kapatıyorum. Hepsini ödedikten sonra bile kasasında on milyar liradan fazla parası kalıyor. Bu şirkete fırtınalı havalarda inanılmaz bir güvenlik kalkanı, muazzam bir esneklik sağlıyor.
Peki tüm bu rakamları, karşılaştırmaları, analizleri bir araya getirdiğimizde sonuç olarak ne söyleyebiliriz? Gelin bu rapordan cebimize koymamız gereken ana fikirleri şöyle bir toparlayalım. Özetin özeti şu. Birincisi, şirketin ana işi yani çelik üretimi gayet güçlü ve büyümeye devam ediyor. İkincisi, net kârdaki o küçük düşüşün sebebi ana işin performansı değil, muhtemelen artan faizler gibi operasyon dışı etkenler. Üçüncüsü, bilanço kaya gibi sağlam, şirketin değeri artıyor. Ve dördüncüsü belki de en önemlisi, kasada borçları rahat rahat karşılayacak devasa bir nakit gücü var. Eğer tüm bu analizi tek bir manşete sığdıracak olsaydık, o manşet tam olarak bu olurdu.
Güçlü operasyonlar sağlam bir finansal tamponla destekleniyor. Yani şirketin motoru hem çok güçlü hem de acil durumlar için bagajında dev bir yedek lastik ve dolu bir yakıt deposu var. Ve bu analizimizi hepimizin aklında kalacak bir soruyla bitirelim. Şirketin bu güçlü operasyonel yapısı ve kasasındaki bu muazzam nakit rezervi, gelecekte karşımıza çıkabilecek ekonomik zorlukların, piyasa dalgalanmalarının üstesinden gelmek için yeterli olacak mı? İşte bunu bize zaman gösterecek. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.